Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konseptimiz arkadaşlar şöyle olacak. Bilgilendirme videosu olacak. Dünyalarda gezdiğimde sürekli aynı soruyla karşılaşıyorum. Sonrasında özelden mesaj olarak soruyorlar. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar şöyle bir B R dereceli kısmını seçelim. Takıma girelim. Evet, şöyle bir takıma girdiğimizde gördüğünüz gibi üzerimizde mesela Zonguldak Scar birincisi yazıyor. Şimdi bunlar nasıl oluyor, nasıl alınıyor? Sizlere bunu göstereceğim bugün. Birçok arkadaşımız sorduğu için yapıyorum bu videoyu. Şimdi öncelikle lobiye geliyorsunuz. Lobiye geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ tarafta beş tane amblemimiz var. İşte klan amblemi, aşağısında kupa amblemi, bir de şu aşağıda en altta derece kısmı var. Oraya giriyorsunuz. Oraya girdikten sonra gördüğünüz üzere böyle bir derece ekranı geliyor önünüze. Derece ekranı geldikten sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi şurada silah şanı liderlik tablosu yazıyor. Oraya giriyorsunuz. Oraya girdikten sonra oyun zaten sizin konumunuza göre hangi şehirdeyseniz oraya size gösterecek. Şu yukarıda gördüğünüz gibi konum işareti var. Gördünüz mü? Oraya basıyorsunuz. Ondan sonra buradan mesela Türkiye, sonrasında il Zonguldak. Mesela ben Zonguldak'tayım. Orada yaşıyorum. Oradan seçiyorsunuz böyle konum değişiklikleri falan pazartesi tarihine geçerli olacak falan. Buradan tekrar konumunuzu değiştirmek istediğinizde pazartesi gününü beklemek zorundasınız arkadaşlar. Bu konumu, yani bu konuma göre sizi belli bir sıralamaya sokuyor. Şimdi buradan şehri seçtikten sonra <clears throat> arkadaşlar burada tüfekler, silahlar, işte keskin nişancı, oyundaki bütün silahlar yer alıyor. Sonrasında burada da diğer silahları görebiliyorsunuz. Her şeyi mesela tüfekler bölümünde burada gördüğünüz gibi hepsi çıkıyor neredeyse. Sonra işte burada keskin nişancılarda S K S'miz falan bu tarz şeyler çıkıyor. Ama bizim konumuz şu. Bu sıralamalara nasıl giriyoruz? Sizlere onu anlatacağım. Arkadaşlar bakın burada B R dereceli silah şanı yazıyor. Bu tarz sıralamalara girmek için öncelikle B R dereceli maçında gördüğünüz gibi iki bin puan yapmanız gerekiyor. En az iki bin puan yaptıktan sonra sizler de buradaki sıralamalara girebiliyorsunuz. Yani olayımız bir silahta B R dereceli modunda olsun, ekip çarpışmasında olsun. Hangi silahı en çok kullanıyorsanız o silahta iki bin puan yaptıktan sonra burada sıralamalara giriyorsunuz. Sonrasında buradaki sıralamalara girdikten sonra her oyun sonu sizlere o silahı kullandığınızda silah şanı onur puanı veriyor. Bu puanlar da gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Ben mesela sekiz bin iki yüz kırk altı puan toplamışım.
Yaklaşık ikinci ile aramda bir iki bin kadar bir puan farkı var. İşte buna göre burada sıralamaya katılıyorsunuz. Sonrasında her pazartesi günü gece saat iki gibi arkadaşlar ünvanlar tekrardan dağıtılıyor. Bilginiz olsun. Mesela Zonguldak ili için bu şekilde. Mesela Türkiye'de basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Türkiye sıralamasındaki kişileri görebiliyorsunuz. Mesela Scar'da, sonra Groza'da, sonrasında işte Famas'ta. Buradan diğer kişilere de bakabiliyorsunuz. Hangi kişi kaçıncı silahta, kaçıncı filan diye. Mesela diğerleri bölümüne girdiniz. M yetmiş dokuz yok mesela. Arbalet yok. Bu mesela bunları kullanan yok. Mesela pompalıya geldiğinizde mesela burada gördüğünüz gibi herkes çıkıyor arkadaşlar. Kim kaçıncı buradan kontrol edebiliyorsunuz silahlarda. Türkiye sıralamasında mesela ben şöyle girdiğinizde, geri geldiğinizde lobiye, mesela ünvanlarınızı aldığınızda o ünvanı nasıl değiştirirsiniz? Tekrardan şöyle bir gruba girdik. Şu an gördüğünüz gibi üzerimde Zonguldak Scar birincisi yazıyor ya. Şöyle öncelikle sol taraftan profile tekrar giriyorsunuz. Profile tekrar girdikten sonra buradan gördüğünüz üzere üzerine basarak ya da şuradan ayarlar bölümüne girerek buradan ikinci sırada silah şanı ünvanı var. Oraya basarak buradan ünvanlarınızın üzerine basarak arkadaşlar bunları da kullanabiliyorsunuz. Mesela Türkiye M P beş on sekizincisiyim. Hemen şöyle göster diyorsunuz. Sonrasında gördüğünüz üzere lobide de üzerinizde Türkiye M P beş on sekizincisi yazıyor. Ya da profilinize girdiğinizde direkt burada sol tarafta o şekilde ünvanınız yazıyor. Buradan buraya basarak da arkadaşlar kısa yoldan gidip mesela tekrardan buradan şöyle bir göster diyerek ünvanınızı değiştirebiliyorsunuz. Ünvan konusu bu şekilde. Yani bir silahta en az iki bin şan puanı yaptıktan sonra her pazartesi saat gece ikide silah ünvanları kazanıyorsunuz belli bir sıralamanıza göre. Olayımız bu şekilde arkadaşlar. Zaten anlamadığınız herhangi bir bölüm veya bir sıkıntı olursa bana aşağıdan yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Olalım canım, hadi olalım. Gel gündüzle gece olalım.